Merhaba arkadaşlar, ben Delirus ve bugün sizlerle yine Rust Rehber'deyiz. Small'a geldik. Böyle yerler var. Ve yanımda kim var? Bu var. Serkan var. Sensin işte salak. Ben bir sesi, tamam ses çok kısık. Evet, Small'a geldik. Evimiz şuradan böyle gidince falan işte. Böyle yerlerde gidip lootlanıyorsunuz ama tabii ki de radyasyon var. Bu arada. Öküz gibi. Kutu bırak da ben de göstereyim millete. Banyo diyor ya, adama bak. Evet böyle şey, o bakın bu radyasyon hapı. Basıyorsunuz, buradayken radyasyonunuz gidiyor. Ya da şuraya baktın mı? Evet burada da var yani, çoğu kişi buraya bilmez ama biz ya abi ya bak. Ha, evet böyle saçma sapan şeyler çıkıyor. Ver at. <laughs> At at. Evet böyle bir şey işte saçma. O C4 yapımında kullanıyor. Kullanılıyor. Kullanıyor değil. Şerefsiz. 2 dakikada bak buraları lootlamış o çoktan. Ver de göstereyim, ver. Ver göstereyim öğrenme şeyini. At. Ya salak, beynine çakacağım ha. Atsana oğlum, bir şey at. Üstündekileri. Al al, her şeyi at. Ha bunu. Ver ver, her şeyi seviyor. Bunu öğreniyorsunuz böyle diyerek size işte bunu yapma şeyini. Öğreniyorsunuz tabi sadece. Yapamıyorsunuz. Resuit sizin şeyinizi engeller. Radyasyon çok yememenizi. Flashlight öğrendik bakın Mods'ta. Bunu gelmiyor tabi. O sadece silahlara takılıyor bu arada. Evet, şimdi nereye gidelim? Şuradan aşağısı hangar sanırım. Hani bakayım. Ötekine takarız eve. Öteki eve. Tamam vereceğim. Sadece radyasyon koymaz. Al lan, senden mi korkacağız? Al. Nereye gidelim şimdi? Yani şu mutasyona uğramış hayvanları göstereyim ben. NP. Evet böyle radyasyona uğramış hayvanlar var. Kurt ve ayı. Tabi siz değil, bunlar ayı. Şunlar. Bakın bu. Mesela çakayım bir tane. Yok. Nereye gidelim şimdi? Hayır. Evde yaparız. Gel. Şimdi nereye gidelim? Eve gidelim.
Ha, buradan gidiyoruz. Buradan geldik. <laughs> Ben de. Sen nasıl biliyorsun oğlum? Yanlış yere gidiyordun diyorum bir de. Yol nerede lan? Yola çıkarsana beni yola. <laughs> Ne yapıyorsun? Sus da gel. Ya, yola çıkalım da göstereyim nasıl gidildiğini. Şurada mıydı lan yol? Aynen. Sus bir sus. Copyright diyeceğiz. Gördüm ben de. Ben yolu arıyorum ya. Hadi sen onu lootla. Aynen oğlum, ben görmüyorum yol mu. Yol mu görmüyorum ben. Aa, gördüm. Ah, eve gidip tekrar videoyu açarım. Bir şu yola bir çıkalım da. Yok. Var mı? Bilmiyorum, koymadım ki. Hani kendim oynuyorum diye. <laughs> Evi bulurum diye. Lan yol burada işte. Giderken şu orada kıralım. Evet. Şunu kıralım. Aynen. Evet, eve gidip başlatacağım tekrar. Evet arkadaşlar, döndük. Bu arada şurada bir ayı var, bakın gördüğünüz gibi. Şurada bakın, arkası dönük. Tövbe tövbe. Ananı. Eyvah, her şey düşüyor. Gelirken geç ortalarından geçtiğimiz için. Eyvah. Oğlum bu ne ya? Yapacağım da. Bunları nasıl? Bunları öldürelim. Yapalım. Aha, iki tane. Ölmüyor ha harbi. Oklasam ne olur acaba? Ana, gel canım buraya, gel gel in. Oğlum bunlar ne biçim ayı lan? Böyle ayı görmedim ben daha ömrümde görmedim. Hani ölürler belki. Çak. Çat çat çat. Oha beyler, görüyorsunuz. Kaç kişi de alıyoruz lan? Oha. <laughs> Neyse bunlar bug'lı. Sonra da şeyi düzeltmediğim için. <clears throat> Neyse, o üstü chest'i versene, ben onu koyayım. Göstereyim. Hani. Üstü chest. Üstü chest please. Lan eşyaların hepsini almış. Oğlum furnace sakın yapma ha sen. Ben yapacağım. Üstü chest'te böyle öküz gibi yeri var. Ver malzemeleri. Başka yok. Oh, verdim, odun da ver. <laughs> Evet, furnace yapalım. Şöyle furnace yapılıyor. 15 stone, 20 wood ve 10 tane yağ mıdır? Nedir bu? Yok falan işte, yakıt, yağ falan. Artık ne isterseniz. Yukarıda da tadilat var. İnşallah sesi gelmiyordur. Şu an sesim az da geliyor olabilir ha. Furnace'ı nereye koyalım yani? Böyle bir ev yaptığınızda tahminen şöyle şuraya koyabilirsiniz hani. Bu arada chestlerinizi çok dibe yaklaştırmayın. Hani eğer böyle 4'e 4'lük bir ev yaparsınız hani şuralara falan koyun. Şuraya. Ya da hani 5'e 3'lük falan ev yaparsanız tam ortasına falan chestlerinizi koyun ki adamlar mesela bakın dışarıdan baktığınızda her şeyiniz gözüküyor. Ben konuşmuyorum, herkes konuşsun. Ama susma, sustukça sıra. Oha lan, üste bak üste. <laughs> Ay, oğlum bunlar neden bana vurmuyor? Ne oluyor ya benim serverıma? Sen geldin, server buglandı. İşte şu şeyler, hapları gösterdim. Aa, eşyalarımızı artık buraya koyabiliriz. Şunu koyalım. Evet, bu keseler. Keseleri göstereyim. Ev soyduğumuzda bu keseleri şu workbench'in üstüne ya da şu chest'imin burasına, şurasına, üstüne, hani şuraya, arkasına falan her yere koyabiliyorlar. Ya da kendiniz oralara koyabilirsiniz hani güvenlik açısından. Güvenli olması için. Keselerin içinde 3 tane yer vardır. Bunları istediğinizi koyabilirsiniz. Niye? İçine mi üstüne mi? <laughs> Koydum ki. Ne oluyordu? Ha, aynen bakın. Bunun dediği de olabilir yani. Böyle garip garip yerler bulabilirsiniz. <laughs> Evet, şuraya. Odun al. Al attım. Neredesin? Işığı görmüyor mu ya? Ya chest'e koyuyorum, git al. <coughs> Al. <coughs> Önemli malzemelerinizi en alta koyabilirsiniz. <laughs> En altta, en altta. Yani adamlar bulunmasın diye. Evet, bunun içine koyuyorsunuz. Sonra sür. Oha lan. Wood planks'i niye koydun amaç?
Tamam, o da ısıtıyormuş beyler. Bakın. Yani belki bir tane kalmıştır. Ev yaptınız ve bir tane şeyiniz kaldı. <laughs> Wood planks'iniz. Onu koyabilirsiniz. Şöyle zaten bu. Evet, yemediğiniz yani yemek yemediğinizde böyle şey oluyorsunuz. <laughs> Bu arada bu ne ya böyle? Ayılarla arkadaş olduk, öldürmüyorlar. Şöyle iki, bu benim yatağım, bu kimmiş, bunun mu yatağıydı, neyse. <coughs> Aa, bu chest'tekileri de alalım. Hani bu evi bir hani böyle taşınabilirsiniz sürekli. Yani tabi az uzağa da yapabilirsiniz. Ya da böyle yaparsınız evinizi. Şunu şey yaparsınız. Böyle full şey koyarak yaparsınız. Bu arada Colt'ları eğer furnace'a koyarsanız size leather verir. Bu da Minecraft'ta bağladık sanki biraz. Yani koyuyorsunuz, ısıtınca size leather veriyor. Bu arada sülfür ve metal fragments. Hadi bunlar burada olsun. <coughs> Ben şey yapayım. Şeyleri göstereyim. Bu mermi hangi silahların mermisidir? Revolver'ın mermisi, P250'nin ve bir de neydi? Ha, aynen 9 mm ve MP5'in mermisi şu 9 ammo. Eight'in Hunting Bow zaten hand cannon'un mermisi şu hand shell. Pipe shotgun'ın da ya shotgun'ın mermisiydi ya da şuydu. Of. Bu arada şey, sen neredesin? <laughs> Görmedim seni. Bu arada bu ne kadar az ışık veriyor. Aa, azıcık sülfür versene. Ya da metal fragment versene azıcık. Niye? Kendine mi? Hayır, sadece silah yap bana ver, sonra ben ona bir şey takacağım, geri veririm. Sadece göstermelik. <coughs> Metalim yok. Yok, hiçbir şey yok. <laughs> Ne kadar saçma bir şeydi o ya. Metalim var mı? Yok. Fragment. <coughs> Şunu şuraya koyalım, bunu buraya. Öküz gibi chest'imiz var zaten. Her şeyi dağınık dağınık koyun. Hadi silah yapacaksın mı? Mermi oldu mu malzeme? 9 tane mi? Al. Low quality mi? Ha, ben o zaman bir mermi yapayım biraz. Şöyle. Niye? Yapayım hani görsünler. O zaman şöyle bir tane yapayım. Ya da hadi iki. Sıkarız birkaç kere. Şöyle iki, her bir tanesi için bir tane metal fragments, 3 tane gunpowder. Şöyle göstereyim.
Craft ve iki tane. <coughs> Tamam, o zamana kadar video biter zaten. Al, attım. Silah yaptığında bana ver de ben şey takayım şunu. Nasıl takıldığını falan göstereyim. İnşallah slotsuz çıkmaz bu arada. Silahlarının slotlu olması gerek. Silah takabilmek için. Ay ayı. Ayı var. Neyse gidip lootlayalım ya şuralara. Ha, buraya da kapı falan koyabilirsiniz. Daha bunun üstüne çıkabilirsiniz. Vesaire vesaire. Ben niye koşamıyorum lan? Ayı kovalıyor. <laughs> Şu odunları keselim. Lan ayılar niye bize dalmıyor ya? Bug'da kalmışlar. Kaç tane kovalıyor lan? Ayılar yanımdayken korktu kaçtı bir tanesi. Hadi git git sen de git. Oh. Ayılarla kardeş kardeş geçiniyoruz arkadaşlar. Evet. Sesim de nasıl geliyor bilmiyorum. İnşallah güzeldir. Şöyle kır kır kır. Hatta oyunun sesi nasıl geliyor? Şu ayılar diye şey yapıyorlar da. <laughs> Şöyle bakın, şuradaki kurdu öldürebilirsiniz. Çoğu şey hayal gücünüze kalmış yani bu oyunda. Hatta çoğu oyunda hayal gücünüze kalmış bir şeyler. Yaptım mı silah? Al. Attım metal frames. Ya tamam yaparsın. Ha, low quality bir tane de ben yapayım o zaman, ver. <coughs> Hani görsünler. Low quality şurada, nerede? Şurada. 15 tane gerekiyor. Bunlardan silah falan yapabiliyorsunuz. Zaten gördüğünüz zaten de. Hani silah oldu lan. Şöyle workbench'in yanında olmanız gerek bu arada. Bunu yaparken. <laughs> Şöyle low quality bakalım. Bu bakın. Low quality istemiyor. Bu metal frames istiyor. Bu da bu da. Yani P250 falan istiyor yani. Al. Onları da. Ya ayılar. Sesini full kısayım bari. Ya da kalsın da duyun. Ben duymuyorum da <laughs> size de duyuluyor mu duyulmuyor mu? Bakın burada çıkmış şurada. <laughs> Bunun için önemli şeylerinizi de belki koyabilirsiniz hani önemli bir yere saklarsınız.
Oh, metal ore. Sülfür ore'ların hepsi bitti mi pişenlerin? Sen mi aldın? Daha kolay pişsin diye. Hayır be, koy yere. Aynı şeyde pişiyorlar. Aa, bakın bunu da öğrendiniz işte artık. Çok şey öğreniyorsunuz bu çocuk sayesinde. Arkadaş çok iyi. Bu metal fragması niye almadın? 2 saattir yerde duruyor. <laughs> Ben niye attım diye de sorabilirsin. Hani. Abi ya. Çok gıcık şeyler bunlar. Niye ölmüyor? Ayar da değiştirmedim. En son ne yaptıysam o. Aha bakın. Bu da oyun bug'ıdır. Şu an yani her şeyde oluyor böyle. Şu içeriği görmek bile bir bug'dır yani. Bazı saçma serverlerde şu chest'in, yani güvensiz serverlerde şu chest'in önüne geliyorsunuz. Adam duvara dayamış oluyor ya da hani şu kadar bir ara olsa da açıyorsunuz o chest'i. Bazı serverlerde öyle saçmalık var. Ben çok gördüm. O serverlerde oynamayın bence. He aynen, bir de render fov olayı var. Render fov'la böyle bir geziyorsunuz. Onun normali kaç olduğunu bilsem. Normali kaç onun, yani şu an oynadığımız. Render fov. Ha. Bir dahaki bölüm onu gösteririm o zaman. Şimdi gösteremeyeceğim. Yani şu silahı yapalım. Bölümü bitiririz. 16 tane daha. <coughs> Al. Bitti mi? Or mor kasayım ben şuradan. Bir tane daha. Ben öğrenek değilim maalesef. Öğrenmeden hiçbir şey yapamıyorsunuz bu arada. Yani yani öf. Yani C4 M4 her şeyi öğrenmeniz gerekiyor. <laughs> Bunları hani C4 buldunuz ama o blueprint'ini bulamadınız, ne yapacaksınız? Resource kit denen aleti yapacaksınız ya da onu bulacaksınız bir yerden. Resource kit. Neyse işte bulunuyor. <laughs> Bulunuyor. Onu alıyorsunuz. Workbench'in yanına gidiyorsunuz. Sonra o resource kit'i C4'ün üstüne bırakıyorsunuz ve öğreniyorsunuz. O C4'de hiçbir şey olmuyor. Sadece resource kit'iniz gidiyor. Hadi silah yap, at bana. <laughs> Yeah. Pantolonun da mı var senin? Ha? Yok değil mi? Hadi at. Yaptığın anda.
Uuu bala bak, at. At bakayım at. At bakayım at. Atar mısın? Oha, mermi de mi yaptın? Evet. Şöyle full slotlu. Şunu alıp şöyle koyuyorsunuz ve evet, flash. Evet. Böyle F ile açıp kapıyorsunuz. Lazer taktığınızda G ile, o kadar. Başka da bir şey yok zaten. Holosight takıyorsunuz. Onların da yapımını hangilerini biliyoruz biz? Hiçbirini mi? Ben de flashlight. Bunlar ev yapma malzemeleri bildiğiniz gibi. Şu camlara koyuluyor. Şunu yapıyorsunuz. Window'u sonra bunu koyuyorsunuz işte. <laughs> Çıkmadan bunları bana at da hani kıyafetini falan. Ah, ne vuruyorsun, ne vuruyorsun? Al. Mermilerini atayım al. Ya da mermisiz kalsan. Öleceğim ha. Ne? Hayır ya. Abi ne salak herifsin ya. TP atıyor, yok atmayacağım. <laughs> Hemen yanında doğdum. Lan yanlış yere gittim. Salak. Hadi gir içeri. Lootumu, evet, öldüğünüzde böyle bir çanta gibi bir şey çıkıyor. Bunu herkes açabiliyor. Aa, siz de açabiliyorsunuz. Al işte. Beni öldürmüş bak. Nelerimi aldın lan? Çok anlam. Başka? Yemin et bir şey daha almışım ama sanki. Tamam hadi almadım. Almamış ol. Hadi. Yap da hani bir dahakilere veririz. Var mı lan o kadar metal? Gidip kas. Evet. Bunu elime alayım. Rock'u atabilirsiniz arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne? Bakın şu taş. Hiçbir şeye yaramıyor. Atın gitsin. Çoğu serverda zaten starter yazıp şey yapabiliyorsunuz. Çıkacağın zaman at eşyaları. Hatta ya da şimdi de atabilirsin. Azıcık da benim elimde dursun silah. <laughs> Şöyle bir heyecanını yaşa. İyiyim. Evet. <laughs> Harbi. Mermi bol. Uuu, teke gittin bu arada. Loot'una bakayım. Alayım mı loot'undakileri? Ok. Aa, hadi birkaç şeyi bırakacağım sadece. Harbi. Aa, bunu da vura vura canı azalıyor ya. <laughs> Al, iki tane şey bıraktım loot'una. <laughs> Hayır. O kadar. Yani değerini bil. Hadi bu da buraya koyalım. Aa, bu taşı buraya, başka gunpowder'ımız var mıydı? Hepsini sen mi aldın ben ölünce? Maalesef. Şöyle. Of, bekleyemeyeceğiz ya. Bekleyelim mi, ne yapalım? Video uzadı bayağı. Ne? Ya da bu video burada bitsin, sonra bir tane daha hemen ardından kaçıncı bölümü çekelim? Hemen direkt ardından öteki bölümü mü çekelim? Ne yapalım? Tamam. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Goodbye.